Çok güzel bir pazarlama taktiği yapmış Amerikalılar.
Nedir?
Ya normal cheeseburger söylüyorsun ya da küçük söylüyorsun abi. Yani şey değil.
Küçük tek et, büyük normal çift et.
Normal cheeseburger ve double cheeseburger değil. Normal ve küçük. O yüzden seni büyüğe, seni double'a itmek için böyle bir taktik yapmışlar.
Hadi seç bakalım.
Ben abi her zaman şeyciyim abi.
Cheese.
Normal. Normal bun tabii ki.
Bun, tamam.
Pickles koyalım, Ketçap koyalım.
İstersin. Mayo koyarsın sen.
Koyalım. Hot sauce da koyayım. Mustard koyayım.
Neyse, anasını belledin.
Abi Bunu da koyduk.
hamburgerin. Fresh onion.
Bu zaten normal cheeseburger.
Fresh yerine grill koy istiyorsan.
Bunda bu arada istediğini seçebiliyorsun.
Bunu daha çok seviyorum.
Ekstra şey eklemiyor galiba.
Evet abi.
Belli bir noktaya kadar eklemiyor.
Hakkı order.
Bir de ben de söyleyeyim. Ben de grilled onion, grilled mushroom, pickle, mayonez.
Mushroom hamburgerde Alakasız
Ben de ilk defa gördüm.
Nasıl ya oğlum, mushroom çok var lan hamburgerde.
Ya abi.
Ya.
Seven.